Merhaba sevgili dostlar, yepyeni bir motosiklet inceleme videomuzdan hepinize selamlar. Geçenlerde ön incelemesini yaptığımız Bajaj Pulsar F iki yüz ellinin bugün detaylı incelemesini yapacağız arkadaşlar. Evet, bugünkü konuğumuz Bajaj Pulsar F iki yüz elli. Detayları görelim, hemen geliyoruz. Evet sevgili dostlar, bugün Bajaj Pulsar F iki yüz elli ile beraber izlemiştik. Biliyorsunuz geçenlerde bu motorun kutu açılımını yapmıştık. Kutu açılımından sonra ön incelemesini yaptık ve ön incelemeden sonra da yoğun bir talep geldi, yoğun bir istek geldi. Dediler ki abi bu motoru inceler misin? Detaylı bir şekilde senin görüşlerini de almak istiyoruz dediler ve biz de arkadaşları kırmadık. Hemen bir tane Bajaj Pulsar F iki yüz elli temin ettik arkadaşlar ve böylece de bugün çekimlerini yapıyoruz. Hemen ben size motoru kısaca tanıtayım. Arkadaşlar biliyorsunuz Bajaj Pulsar, daha doğrusu Bajaj Hindistan malı bir motosiklet. bin dokuz yüz kırk beş senesinde Hindistan'da kurulan bir motosiklet markası. Bu arada da yani Hindistan'ın en eski motosiklet markalarından bir tanesi. Ama daha önceleri bunlar üç tekerlekli motosikletler falan üretiyorlarmış. Son zamanlarda, son yıllarda artık motosiklet sektörüne de girdiler. Bayağı da başarılı işlere imza attılar arkadaşlar. Beni biliyorsunuz zaten Bajaj Pulsar N S iki yüzlerden çok aldım, sattım, çok kullandım, çok bindim ve çok da memnundum. Bugüne kadar bir şikayet, bir sorun yaşamadım. Ha, ufak tefek oluyor her motorda olduğu gibi. Bugün de yeni çıkan Bajaj Pulsar F iki yüz elliyi incelemek üzere buradayız sevgili dostlar. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Bajaj Pulsar'ın F iki yüz elli ve N iki yüz elli modeli çıktı arkadaşlar son olarak. Ee, öncelikle tanıtacak olduğum bu motor F iki yüz elli granajlı modeli, N iki yüz elli de bunun birebir aynısı arkadaşlar. Yani hiçbir farkı yok. Sadece granaj farkı var. Öncelikle tercihiniz size kalmış. Yani N iki yüz elli ya da F iki yüz elli tamamen sizin kullanımınıza bağlı. Yani N iki yüz elli biraz daha naked motor. İşte granaj yok. Ne bileyim daha çıplak. Şu yan granajlar falan yok. Daha çıplak bir motor. Yani genç kardeşlerimiz bilmiyorum onları daha çok tercih ediyorlar. Ama işte mesela biraz daha böyle konforlu olsun, işte uzun yola gitmek isteyen arkadaşlar biraz daha görünüşü farklı olsun diyenler de F iki yüz elliyi tercih edebilirler. Arkadaşlar ben size hemen motorun teknik özelliklerinden kısaca bahsetmek istiyorum. Bu arada motoru komple yenilemişler. Yeni bir motor bloğu var. yirmi dört buçuk beygirlik bir güç üretiyor arkadaşlar motor bloğu. Radyatör yağ soğutmalı arkadaşlar. Şimdi oraya da bir açıklık getireceğim. Orada da bir çelişki var. E, radyatör yağ soğutmalı.
Şimdi radyatör yağ soğutma deyince arkadaşların kafalarında bazen böyle şey oluyor. Ya işte soğutmaz mı acaba veya ne bileyim su soğutmalı daha mı iyi acaba gibi bir soru işaretleri oluyor. Böyle bir şey aklınıza gelmesin sevgili dostlar. Bunlar mühendislerin uzun araştırmaları sonucunda yapılan bir şey. Bu motor aynı zamanda hem hava soğutmalı hem de yağ soğutmalı. Yağ soğutma ne demek? Karterden aldığı yağı pompa vasıtasıyla buradan döndürüyor, radyatörden döndürüyor. Burada soğutuluyor ve burada soğutulduktan sonra tekrar kartere gönderiliyor arkadaşlar. Yani bu da iyi bir soğutma sistemi. Yani aklınızda burada bir soru işareti kalmasın. Bu da güzel soğutma sistemi sevgili dostlar. Evet, yirmi dört buçuk beygirlik motor gücü demiştik. iki yüz kırk dokuz C C tek silindirli bir motor bloğu var. yirmi bir buçuk Newton'da tork üretiyor sevgili dostlar. Motorun kuru ağırlığı, yani boş ağırlığı yüz altmış dört kilo. on dört litrelik de bir benzin depomuz var. Yani dediğim gibi yeni bir teknoloji. Burada daha önceki e, biliyorsunuz Bajaj Pulsar'larda üç buji vardı. Bunda iki buji var arkadaşlar. Daha önceki N S iki yüzler dört valfliydi. Bunlar da iki valfli. Yani iki subaplı ve aynı zamanda iki bujili bir motor bloğuna sahip. Motor çok güzel arkadaşlar. Ben öncelikle şunu söyleyeyim. Yani buraya gelirken de kullandım. Biraz yolda da gittim geldim. Gerçekten bana çok keyif verdi. Yani böyle motorun nasıl söyleyeyim size dolu dolu bir sesi var. Sesi çok güzel. Çok güzel böyle bir kullanımı var. Soft bir kullanımı var. Yumuşak bir kullanımı var. Yani böyle bindiğiniz zaman lay lay lom gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Hani böyle hiç zorlanmadan, ne bileyim böyle işte rahatsızlık vermeden çok böyle yumuşak, çok güzel, çok tatlı bir gidişi var yolda. Sesi çok hoşuma gitti. Sesi özellikle gayet güzel. Bu arada vites beş vites arkadaşlar. Bir aşağı dört yukarı beş vites var. Ekranda da vites göstergesi var bu arada. Ekranda geleceğiz. Yani ben motoru çok beğendim. Yani gerçekten hani bu kadar ummuyordum. Hani üzerine oturur oturmaz böyle bir kaliteli motosiklet kullandığınızın hissiyatını size hemen veriyor. Öyle bir güzelliği var. Öyle bir hoş bir motosiklet. Arkadaşlar ön tekerde ve arka tekerde disk frenlerimiz mevcut ve her iki tekerde de çift kanallı A B S mevcut arkadaşlar. Frenler de gerçekten çok güzel. Özellikle ön fren çok hassas. Yani yolda giderken denedim. Ön frende ve arka frende gerçekten hani A B S de çok güzel çalışıyor. Frenler de çok güzel tutuyor. Tek eleştireceğim nokta lastikler olabilir. Şimdi bu tür motosikletlerde, yani bu tür demeyeyim de hani biraz hızlı giden motosikletlerde, yüz yirmi kilometrenin üzerine çıkan motosikletlerde sizin can güvenliğiniz yerle sizin aranızdaki can güvenliğinizi oluşturan tek unsurlar lastikler arkadaşlar. Bu lastikler Hindistan malı, üzerinde India yazıyor. Baktım özellikle Hindistan malı ve naylon ağırlıklı bir lastik sevgili dostlar. Eğer böyle bir motosiklet aldığınızda kendinizi daha güvende hissetmek isterseniz lastiklerinizi değiştirmenizi tavsiye ederim. Yani ne olabilir? İşte Pirelli'dir, Michelin'dir, Metzeler, Dunlop, daha böyle daha kaliteli, kauçuk ağırlığı yüksek olan lastikleri tercih ederseniz yollarda daha güvenli olursunuz sevgili dostlar. Bunu da bahsetmiş olayım. Hemen ön lastik ölçülerinden bahsediyorum size arkadaşlar. yüz seksen on yedi bir ön lastiklerimiz var. Arka lastiklerden de hemen bahsedeyim sevgili dostlar.
Ölçülerden bahsediyorum. yüz otuz, yetmiş, on yedilik bir, on yedi inçlik bir lastiğimiz mevcut. Bu arada A B S fren sistemleri Bosch arkadaşlar. Bosch'un A B S fren sistemlerini kullanmışlar bu motosiklette. Enjeksiyonlu bir motor, enjeksiyon sistemi de Bosch'un. Yani güzel, kaliteli sistem kullanmışlar. Ben beğendim. Yani söyleyecek çok şey bulamıyorum. Motorun tasarımı gerçekten harika. Yani öyle çok abartılı bir tasarımı yok. Çok kötü bir tasarımı da yok. Gerçekten böyle yakışıklı, hoş tasarımı var arkadaşlar. Yani şöyle yola çıktığı zaman karşıdan hoş görünen, güzel görünen bir tasarımı mevcut. Ön farlarımız, arka farlarımız, yani arka stoplarımız, sinyal lambalarımız tamamen led. Aynı zamanda gündüz led de mevcut arkadaşlar. Yani şöyle yolda giderken gündüz ledlerinizi açtığınızda karşıdan çok hoş bir görüntü veriyor sevgili dostlar. Ön farda tekli bir mercekli kullanmışlar. Yani kısalar ve uzunlar mercekli bir farla aydınlanıyor. Led farla aydınlanıyor. Gece denemedik ama gece de ben görüntülerini izledim. Yani böyle hani keskin hatlara sahip bir aydınlatması mevcut. E, led aydınlatma olduğu için de güzeldir. Yani ondan yana bir şüphemiz yok. Benzin deposunun kapağı elimizde kalmıyor arkadaşlar. Benzin deposunu direkt anahtarla açıp yukarıya kaldırıp benzini koyduktan sonra tekrar kapatabiliyorsunuz. Benzin deposu kapağı elimizde kalmıyor. Biliyorsunuz motosikletçi dostların en sevmediği özelliklerden bir tanesidir. Yani benzin deposunun kapağının elinde kalması. Bunu da direkt açıp kapatabiliyorsunuz. Burada bir ince detay daha var. Hemen şuraya bir tane U S B koymuşlar arkadaşlar. Biliyorsunuz son zamanlarda olmazsa olmazımız artık cep telefonlarımızı, kameralarımızı ve bunun gibi şeyleri şarj etmek için yolda giderken U S B'ye çok ihtiyacımız oluyor. Bajaj Pulsar'da da U S B'yi unutmamışlar ve buraya koymuşlar. Çok güzel bir detay, çok güzel bir özellik. Darısı diğer bütün motosikletlerin başına diyoruz sevgili dostlar. Şimdi buraya gelmişken hemen burada ben size sol kütükte neler var onlardan da bahsetmek istiyorum. Sol kütüğümüzde uzun farlarımız var, kısa farlarımız var, sağ sinyal, sol sinyal ve kornamız var. Sol işaret parmağımızın olduğu yerde de ikaz düğmesi var arkadaşlar. Selektör düğmemiz var. Hemen sağ gidona geçiyorum. Bu arada biraz kusura bakmayın, sesim kötü çıkabilir. Biraz rahatsızım, gripim. O yüzden sesim biraz <laughs> ağır yavaş çıkabilir. Şimdiden özür diliyorum sevgili dostlar. Şimdi hemen sağ kütüğe geçiyorum. Sağ kütüğümüzde de ne var? Şalterimiz var burada. Yani motoru stop eden şalterimiz var. Gündüz ledini devreye sokan anahtarımız var. Aynı zamanda da marş düğmemiz var arkadaşlar. Burada şeyden de buradayken hemen göstergeden de bahsedeyim. Güzel bir göstergesi var. Yani öyle abartılmamış, hoş görünen, rahat okunan bir gösterge mevcut. Göstergemizde neler var? Onlardan da bahsedeyim. on iki bin devirlik bir devir saatimiz var. dokuz bin beş yüz dokuz binde kesiciye giren, uyarıya giren, kırmızıya giren bir devir saatimiz var sevgili dostlar. Ondan sonra sağ tarafında da dijital bir gösterge var. Dijital göstergede vites göstergesi koymuşlar. Bu çok güzel bir özellik. Özellikle yeni motosiklet kullanan arkadaşlar, yeni alışan bu konularda daha faydalı oluyor diyeyim, öyle söyleyeyim. Yeni kullanan arkadaşlara hangi viteste gittiğini görmek iyi bir şey. Hız göstergesi var. Hız göstergesinin yanında saatimiz var. Saatin yanında da motor sıcaklığını gösteriyor. Saatimiz var. En sağ tarafta da benzin göstergemiz var. Dijital benzin göstergesi var sevgili dostlar. Bu arada içindeki benzinle kaç kilometre gidiyor, yakıt ortalaması nedir ve kaç litre yaktığını gösteren de bir gösterge mevcut. Diğer uyarılardan da işte beyin göstergesi, arıza göstergesi, akü, yağ lambası, uzunlar, kısalar, boş, vites boş. Ondan sonra A B S lambası gibi lambalar da e, ekranımızda mevcut. İkazı da görebiliyoruz buradan aynı şekilde. Yani buradan bastığımız zaman trip bir, trip iki olarak değişebiliyor. Buradan da bastığımızda dediğimiz gibi işte kaç kilometre, içindeki yakıtla kaç kilometre gidiyor, ortalama şeyi ne kadar onu da söylüyor arkadaşlar. Bu arada yakıt tüketiminden de bahsedeyim. Yakıt tüketimi üç ila üç buçuk litre bir yakıt tüketimi var arkadaşlar yüz kilometrede. Ama ben tabii ki her zaman olduğu gibi şunu söylüyorum. Yakıt tüketimi tamamen bizim elimizde olan bir şey. Yani bunu işte illa üç litre, üç buçuk litre yakacak diye bir şey yok. Hani siz iki kişi olursunuz, iki kişi biraz daha yoğun işte tempo ile gidersiniz. Motor yüklüdür. Bu dört litre de yakabilir. Ama mesela seksenle gidersin, çok yavaş gidersin. Hani iki buçuk üç litre de yakabilir. Tamamen şu gaz koluyla ilgili olan bir şey sevgili dostlar. Ama ortalaması üç üç buçuk litre gibi bir yakıt tüketimi var sevgili dostlar. Euro beş bu arada. Motorumuz Euro beş ve Euro beş normlarına uygun bir egzozumuz var. Egzoz biliyorsunuz son zamanlarda artık bu konuya çok dikkat ediyorlar çevre kirliliği açısından. Buraya kadar gelmişken ben size hemen buradan açıp bir motorun sesini de dinleteyim. Yani motoru çalıştırır çalıştırmaz çok güzel bir ses tonu var arkadaşlar. Motorun ses tonu gayet güzel. Her zaman söylediğim gibi kulaklıkla ya da bir hoparlöre takarak dinlerseniz çok daha net algılayabilirsiniz. Evet, sesi de bu şekilde. Hemen motorun üzerine oturayım. Bir de şeyi görün. Yani karşıdan oturuş pozisyonu nasıl, bir de ona bakın arkadaşlar. Bu arada hemen gördüğünüz gibi sehpa açık. Vitese taktım ve stop etti. Güvenlik var. Onu da belirtmiş olayım. Evet. Motorumuzun karşıdan görüntüsü bu şekilde. Direksiyon gerçekten rahat. Öyle çok fazla eğilmiyorsunuz, çok fazla dik oturmuyorsunuz. Yani uzun, uzun sürüşlerde sizi üzmeyecek bir direksiyon sistemi var arkadaşlar. Gayet güzel, yani keyifli. Ondan sonra selesinden de bahsedeyim. Sele oturur oturmaz konforlu olduğunu hissettiriyor size. Öyle çok aşırı derecede sert değil, çok da yumuşak değil. Tam orta kıvamda güzel bir sele koymuşlar. İnce bir detay olarak e, Pulsar yazısı koymuşlar. Bu motora bu arada çantada takılabiliyor arkadaşlar. Şimdi az önce bahsettiğim gibi hani N iki yüz elli mi alayım, F iki yüz elli mi alayım derseniz, şimdi gezmeyi seven, uzun yola gitmeyi seven, işte kamplara falan bu gibi yerlere gitmeyi seven arkadaşlar için ben kesinlikle F iki yüz elliyi tercih ediyorum. Neden? İşte ön camın olması, arkaya çanta takılıyor olması, daha doğrusu N iki yüz elliye de çanta takılır ama yakışma açısından hani buna daha çok yakışıyor diye düşünüyorum arkadaşlar. İşte yarım granajlı, önde ön camı var. Bu gibi şeyler hani uzun yolda her zaman artı avantajdır arkadaşlar. Evet sevgili dostlar, ben şimdi yolda da kullandım motoru. Şimdi yolda da bir deneyimlerimi sizlere hemen kask kamerasıyla çektiğim görüntüleri hemen sizlere aktarıyorum. Bu araya koyayım, hemen geliyorum.
Evet sevgili dostlar, Bajaj Pulsar F iki yüz ellinin üzerindeyiz. Benden uzun zamandan beri incelememi istediğiniz, e, bir motosiklet. Daha önce biliyorsunuz ön incelemesini yapmıştık. Şimdi de direkt inceleme modundayız ve şu an motorun üzerindeyim. Motorumuz çalışıyor. Trafik biraz yoğun. Hemen sakinleşmesini bekliyorum. Çıkacağım arkadaşlar. Sakinleşti, şimdi çıkabiliriz. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Bir kere motor çok rahat. Kesinlikle rahat. Hiçbir şekilde vibrasyon, titreşim yok. Sesi de çok güzel. Kullanımı da çok rahat. Yani, e, dik oturuyorsunuz, rahat oturuyorsunuz. Aynaların görüşü iyi. Yani şöyle ayarlayayım aynalarımı da. Çok hafif dirsekleri gösteriyor ama önemli değil. Arkaları net bir şekilde görebiliyorum. Rahat bir şekilde görebiliyorum. Sele rahat. Öyle rahatsızlık verici bir şey yok. Frenler gayet iyi. Yani frenlere dokunduğunuz anda e, A B S devreye giriyor arkadaşlar. Hemen devreye girmiyor. Yani duruma göre, şartlara göre hemen devreye giriyor. E, güzel, konforlu bir motosiklet. beş vites, e, beş vites olmasına rağmen vites aralıkları geniş. Yani öyle kısa vites atmıyorsunuz. Vites aralıkları geniş. yirmi bir buçuk Newton tork var. Tork gücü de kendini iyi hissettiriyor arkadaşlar. Şimdi kalkalım. Şimdi motor aynı zamanda rodajda olduğu için, e, çok fazla sürat denemesi yapmayacağım. Ayrıca motoru da zorlamayacağım. Çünkü emanet aldık. Emanete ihanet etmeyelim. Sadece kullanım deneyimlerinden bahsetmek istiyorum. Yani şöyle bakın, şu an beşinci vitesteyim. beşinci viteste altı bin devirdeyim. Çok tatlı bir şekilde gidiyor. Akıyor motor. seksen altı kilometre hızla. Mesela şu an akıyor. Hemen biraz gaz çekeyim. Evet. Yürüyor. Evet, yeterli, fazla sürat yapmayalım. Dediğim gibi rodajda olan bir motosiklet. Yani, e, yolda güven veriyor arkadaşlar. Güven veriyor. Hissediyorsunuz. Yani çok tatlı bir gidişi var. Öyle yormuyor, üzmüyor. Yani oturuş pozisyonu rahat. Dediğim gibi. Evet. Bu arada anlatırken, e, söylemeyi unuttum. Aynı zamanda bunda kaydırmalı debriyaj var arkadaşlar. Kaydırmalı debriyaj, yani, e, vitesi küçülttüğünüzde falan mesela şöyle yapalım. Bakın böyle hım diye böyle motoru kastırmıyor. Evet, bu güzel bir motor freni yapmasını sağlıyor aynı zamanda. Evet, güzel. Yani kompresörü falan çok güzel motorun. Dengesi de çok güzel.
Evet, şuradan dönebiliriz. Çok fazla ya da şeyden mi dönelim? Manisa Kavşağı'nın oradan dönelim. Hadi biraz daha size göstereyim. Yani e, dediğim gibi Pulsar yıllardan beri e, Türkiye'de kendini ispatlamış bir motosiklet. Hani yedek parça ve servis konusunda da ben bugüne kadar herhangi bir sorun yaşamadım. Biliyorsunuz devamlı Bajaj Pulsar N S iki yüz kullanıyorum, alıyorum, satıyorum. O yüzden bugüne kadar hani bakımıyla, tamiriyle, servisiyle ilgili herhangi bir sorun yaşamadım arkadaşlar. Valla güzel ya motor. Yani böyle e, iki yüz elli C C, yani dolu dolu o iki yüz elli C C olduğunu hissediyorsunuz yani. Vites geçişleri çok güzel. Çok rahat bir vites geçişi var. E, debriyajı da çok güzel. Yumuşacık bir debriyaj var. Pamuk gibi. Hani uzun yolda sizi yormaz, üzmez. Dediğim gibi hani N iki yüz elli ile F iki yüz elli tamamen her şeyi aynı. Teknik verileri, teknik özellikleri her şeyi aynı. Sadece N iki yüz elli biraz daha naked motor. Hani daha gençlere hitap ediyor böyle biraz daha naked motor, çıplak motor dediğimiz. Ee, F iki yüz elli de granajlı bir motosiklet. Ee, bu motorla mesela daha çok seyahat etmek isteyenler F iki yüz elliyi tercih edebilir arkadaşlar. Yani uzun yollara güvenle, rahatla gidebilirsiniz. Sizi üzmez, yormaz, bir sorun çıkaracağını da sanmıyorum. Gayet güzel, keyifli bir motor. Baksana hemen fırlıyor yani. Güzel yani dediğim gibi beş vites olmasına rağmen e, her viteste çekişi dolu dolu hissediyorsunuz yani. O, o yönden kesinlikle bir şey yok, sorun yok. Tatlı bir motor ya. Yani nasıl tarif edilir bilmiyorum. Yumuşacık, soft bir motor. Sizi üzmüyor. Böyle hani ya öf niye yürümüyor, geçmiyor, işte geçmiyor, işte ne bileyim böyle hantal gibi şeyler söylemem mümkün değil. Çok kıvrak. Hani manevra kabiliyeti çok iyi. Güzel ya arkadaşlar. Yani Bajaj Pulsar F iki yüz elli almak isteyenler varsa, kafasında soru işareti olan varsa bence hiç tereddüt etmesin. Tereddüt edecek bir şey yok daha doğrusu. Dediğim gibi Bajaj yani yıllardan beri Türkiye'de e, satış grafiği yüksek olan, ondan sonra kendini ispatlamış, servise yedek parçası bol olan bir motosiklet. Yani bu motor da yeni bir motor, teknolojisi yeni, motor bloğu tamamen yenilenmiş. A B S'de ve enjeksiyonda e, Bosch'un ürünlerini kullanmışlar. Keyifli bir motor arkadaşlar. Yani başka daha ne söylenir bilemiyorum. Hani şöyle bir bakıyorum, hani olumsuz bir şey söyleyebilir miyim diye. Yok yani. Yok, söyleyemiyorum, bir şey diyemiyorum yani. Yani şu şurası kötü diyemiyorum. Her şeyi güzel. Şimdi yiğidi öldür hakkını yeme derler ya. Yiğidi öldür hakkını yeme. Hani oturuş pozisyonu da güzel, rahat, zorlanmadan oturuyorum.
Hiçbir şekilde bir yerimde bir ağrı, sızı veya ne bileyim işte, e, bir rahatsızlık veren bir durum yok. Şu an mesela beşinci vitesteyim. Yani benim gidecek olduğumuz, yani tabii sonuçta iki yüz elli C C, yani çok fazla bir şey beklememek gerekiyor. Hani bu arada top speed'inden de bahsedeyim. Yani top speed'i yüz kırk beş gören olmuş. Ben şu an dediğim gibi motor emanet ve rodajlı olduğu için sürat denemesi yapmıyorum. Yani yüz kırk beşe kadar çıkan olmuş arkadaşlar. Ama yani, e, dediğim gibi Türkiye şartlarında daha önce de söyledim ben bunu. Bir motorla yüz yirmi kilometre hızla giderken gazı çektiğinizde biraz daha hızlı gidebiliyorsanız bu motorla her yere gidersiniz arkadaşlar. Sizi üzmez. Tabii beklentinizin de ona göre olması lazım. Ha ben yok arkadaş bu beni kesmez diyorsanız tabii daha yüksek C C'li motorlara bakabilirsiniz. Ama, e, bu motor kendi kapasitesine göre bence şu an gayet iyi ve yeterli. Yani güzel ya, güzel. Yani ne diyebilirim ki, bakın yani gayet dengesi yerinde, bak hiç en ufak bir sağa sola bir yere çekme yok. Bak ne kadar yavaşlıyorum, yavaşladığım halde buradan istediğim gibi yönlendirebiliyorum motoru yani. Yani kötü bir şey sanmıyorum söyleyeceğim yok yani, yok. Hani şurası şöyledir diyebileceğim hiçbir şey yok. Hani gerçekten hassas, şeyi de hassas. Hani kullanımı da hassas. Pamuk gibi bir motor. Evet, bu kadar. Anlatmak istediklerim şu an bu kadar. Evet sevgili dostlar, gezdik geldik. Siz de gördünüz, düşüncelerimi, fikirlerimi sizlere aktarmaya çalıştım elimden geldiği kadar. Dediğim gibi yani kesinlikle alınabilir bir motor arkadaşlar. Pulsar yaklaşık iki bin on dört yılında gelmişti galiba Türkiye'ye, yanılmıyorsam. İlk iki bin on dört yılında ilk aldığım motosikletlerden bir tanesiydi. Zaten bugüne kadar kendini ispatlamış bir motor. Yedek parça ve servis konusunda sıkıntı yok. Ben daha önce servisiyle de görüştüm. Serviste dedi ki ne istiyorsak hemen geliyor dedi. Hiç problem yok dedi. Servis yaklaşık iki yüz yirmi mi iki yüz kırk tane mi ne Türkiye genelinde servisi var arkadaşlar. Servis ve yedek parça açısından sıkıntı yok dostlar. Bunu sizlere gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Çünkü servisinden aldığım bilgileri aktarıyorum size. İstediğimiz her parça geliyor dedi. O yönden problem yok. Evet sevgili dostlar, şimdi biraz da yolda görelim motoru. Yolda nasıl gidiyor? Sağdan soldan, önden arkadan bir çekim yaparım. Bu arada Mehmet abi de yanımda. Şimdi Mehmet abi motoru kullanacak. Ben de çekim yapacağım arkadaşlar. Motorun karşıdan, yandan, arkadan, önden görüntüsünü bir çekelim sizler için. Hemen tekrar geliyoruz.
You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you felt that. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody Take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Yo, I think about others way before myself, yeah. I guess that's why I feel like I go through hell, damn. Wasting time on your dreams instead of mine, yeah. About to turn this franchise around on a dime, man. It's all about finding your right state of mind. It's all about turning the worst into fine. It's all about time and the work and the climb. From the thirst we will rise, I'm immersed in this life. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first.
Evet sevgili dostlar, yolda da gördük motoru ve bugünkü çekimlerimizin sonuna geldik. Bajaj Pulsar F iki yüz elliyi sizler için tanıttım. Umarım faydalı olmuştur. Umarım birilerine bir faydamız dokunmuştur diye düşünüyorum. Şimdilik çekimlerimiz bu kadar. Ee, yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.